Bahis Kurdu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. 24 Eylül Cuma günü sizler için paylaşmış olduğum tek maçlık iddaa kasa kuponum kazanmıştır. Altay Beşiktaş maçına karşılıklı gol var ve 2.5 üst önermiştim. İlk olarak karşılıklı gol varı önermiştim. Nitekim Beşiktaş'ta çok fazla eksiğin olduğunu, çok fazla sakatlığın olduğunu söylemiştim. Beşiktaş bu maça çok eksik bir kadroyla çıktı. Hatta takımın yıldız isimlerinden Pjanic de sakatlandı. Beşiktaş bayağı bir revire döndü diyebiliriz. Şöyle kadrosunu göstermek istiyorum Beşiktaş'ın sizlere. Yani şu kadroya baktığımız zaman yedek iki stoper, oynayan iki stoper daha doğrusu Atiba ve Serdar, biri altyapıdan gelme, biri stoper değil mevki olarak. Bunun dışında Pjanic ve Josef ikilisi orta sahada biraz isim olarak iyi gözüküyordu. Pjanic de sakatlandı, çıkmak zorunda kaldı. Yine hücum hattı Gökhan, Oğuzhan, Salih, Kenan, yani çok güçsüz ve açıkçası çok yüksek profilli oyuncular değil. Çok yetenekli bir oyuncu grubu değil hücum hattı özellikle. Savunma hattı da böyleyken Altay'ın galibiyeti de kaçınılmaz oldu. Aslında detay kısmına baktığımız zaman Beşiktaş Güven Yalçın'la 1-0 öne geçti. Ama bu skoru koruyamadı. Altay 2-1 çevirdi maçı. 88. dakikada gelen golle de maçı kazandı. Dünkü yorumumda Beşiktaş'a çok fazla eksik olduğunu söylemiştim. Hatta Altay'ın kazanabileceğini, kazanması haline sürpriz olmayacağını ben söylemiştim. Ama karşılıklı gol var vermiştik Beşiktaş'ta karşımıza almamak için. 3 günlük bir seri yakaladık arkadaşlar. Az ama öz kazanıyoruz. Cuma günleri pek sevmiyorum bülteni. Çok fazla maç olmuyor. Dolayısıyla bülten geniş olmadığı zaman bazen tek maç veriyorum. Çünkü niye tek maç veriyorum? 2 maç 3 maç vermesini de bilirim ama çok fazla bilmediğim, çok fazla analiz edemediğim, maçlarını çok fazla izlemediğim takımları, maçları bahis olarak paylaşmak istemiyorum. Çünkü bu doğru değil. Bazen az kazanmak kaybetmekten daha iyidir. En azından paramız cebimizde kalır. Az da olsa kazanmak her zaman iyidir arkadaşlar. 25 Eylül Cumartesi günü sizler için 3 tane maç çıkardım arkadaşlar. Bugün normalde İlk maçımla başlamak istiyorum. Alaves Atletico Madrid maçı. Alaves'in önce çok kötü bir durumda olduğunu söyleyeyim. Sonuncu sıradalar. 5 maç sonucunda 1 puanları dahi yok. Beraberlik dahi alamadılar. Gördüğünüz gibi 1 gol atıp 11 gol yediler. Yani bu sene küme düşme potasında 1 numaralı adaylar. Hatta 1 numaralı aday da tabii 5. hafta daha her şey değişebilir ama oynadıkları futbol gerçekten hiçbir şekilde ışık vermiyor. Muhtemelen bu sene küme düşecekler. Atletico Madrid'de şöyle karşılaştırma kısmına baktığımız zaman Getafe'yi son maçta 2-1 mağlup etti. 3 gün önce oynadığı maçta. Daha önce Athletic Bilbao ile içeride berabere kaldı. Alaves'i ise görüyorsunuz Osasuna'ya kaybetti. İşte Mallorca'ya, Real Madrid'de çok zayıf bir kadroları var. Bu maçta Joao Felix oynamayacak Atletico Madrid'de. Kırmızı kart cezalısı olduğu için bu maçtan sonra cezası bitiyor. Ama bu maçta da yok. Yine Lemar da sakatlığı sebebiyle oynamayacak. Alaves'te de birkaç tane eksik var. Çok fazla bu maç için yorum yapmak istemiyorum. Tabii Atletico Madrid'in hafta içi Şampiyonlar Ligi maçı var. Milan'la sanırım. Dolayısıyla skoru bulduktan sonra rolantiye alabilir maçı. Yani handikap çok önermiyorum. Belki 1-0 veya 2-1 gibi bir skorla da bitirebilir maçı. Ama ben bu maçta bir sürpriz beklemiyorum. Atletico Madrid'in şöyle gösterdiğim gibi bu sene iddialı bir kadrosu var ve şampiyonluğa oynayacaklar. Şampiyonluk için güçleri yeterli olur mu onu pek bilemem ama mutlaka ilk 2'ye 3'e oynayacaklardır. Alaves ise dediğim gibi düşme potasının bir numaralı adayı. Bence Atletico Madrid bu maçı kazanacak. 1.38'de güzel bir oran. Tercihim maç sonucu 2 bu maçta. Diğer maçım İtalya Serie A'dan Spezia Milan maçı. Bu maçta ben farklı bir bahis vereceğim sizlere. Öncelikle şöyle bir puan durumunu yine gösterelim. Milan iyi başladı lige. 5 maçta 4 galibiyet, 1 beraberlikleri var. 10 gol atıp sadece 2 gol yediler. Savunmaları çok iyi. Buna karşılık Spezia'da 5 maçta sadece 1 galibiyet ve 1 beraberlik alabildi. 7 gol atıp 13 gol yedi. Kalesinde 13 gol gördü. 3 gün önce oynadığı maçta daha doğrusu Juventus'a 2-1 önde olmasına rağmen 3-2 kaybetmişlerdi. İddaa oranlarına baktığımız zaman Milan'ın favori olduğunu görüyoruz. Ben bu maçta sizlere çok fazla uzatmadan arkadaşlar. Şöyle bulabilirsem. En çok korner 2'yi önereceğim. 1.40 orandan. Neden bunu öneriyorum? Çünkü Spezia oynadığı 5 maçta ortalama 5 tane korner buldu. Ama rakiplerine 7.6 korner kullandırdı. Yani rakiplerinden ortalama her maç 2.5, 2.6 az korner kullandı. Milan'da tam tersine 4.8 korner kullanıp rakiplerine sadece 4 korner fırsatı tanıdı. Bu maçta da Milan'ın ağırlıklı olarak topa sahip olacağını, daha hücum ağırlıklı oynayacağını düşünürsek Milan'ın daha çok korner almasını ben çok mantıklı buluyorum. Hem istatistiksel olarak hem de mantıksal olarak çok aklıma yattı bu bahis. Eğer ki Milan çok erken dakikada öne geçmezse, skoru bulmazsa, ki bulsa bile ben üstüne yatacağını zannetmiyorum. Yine normal oyununu oynayacaktır. Ama dediğim gibi çok erken golü bulmadığı takdirde bu bahis rahat bir şekilde gelmeli bence. Yani 1.33'ten maç sonucu 2 almaktansa ben bu tercihi sizlere öneriyorum arkadaşlar.
Son maçım Leeds United West Ham. Yine korner bahsi paylaşacağım arkadaşlar ben bu maçta. Puan durumunu da yine gösterelim. West Ham bu sene biraz daha iyi. Leeds United henüz galibiyetle tanışamadı. Bu maçta da istatistiklere baktım. İngiltere Premier Lig'de. Ve bu iki takım çok fazla korner kullandı oynadığı 5 maçta. Leeds United oynadığı 5 maçta toplam 10.8 ortalamayla oynadı maç başı. Yani 4.8 korner attılar, 6 korner rakibine verdiler. Maçlarında ortalama 10.8 korner oldu. Rakip West Ham ise bu konuda biraz daha fazla korner buldu. 11 korner, pardon 5.4 korner attı, 5.2 korner rakibine verdi. Bunlar da 10.6 kornerle oynadı. Ben bu maçta 9.5 korner üstü alabilirsiniz 1.35'ten ama ben birinci yarı en az 5 korner bekliyorum arkadaşlar. Şurada 1.50 oranı var. Birinci yarı 4.5 korner üstün. Ben bu maçta ilk yarı 5 korner bekliyorum. Bu maç bence tempolu bir maç olacak. İki takım da Leeds United'ın artık mutlaka galibiyete ihtiyacı var. Ve kendi seyircisi önünde bunu almak için savaşacaklardır, saldıracaklardır. İki takım da geçen seneden beri korner düzeyinde takip ettiğim özellikle Leeds United bol korner kullanan ve rakiplerine de bu konuda bol korner kullandırtan bir takım. Dediğim gibi 9.5 korner üstü de oynayabilirsiniz ama 1.35 ben biraz az buldum. İlk yarıdan benim işim görülsün diyorsanız, bekleyemem, acelem var diyorsanız da 4.5 korner üstü 1.50'den oynayabilirsiniz. Bugün cumartesi günü için en azından 3 tane maç çıkardım. Birkaç maç daha var aklımda. Onlara da analizlerimi yaptım. Daha da yapacağım. Onları da Telegram grubumuzdan, ücretli bir Telegram grubumuz var. Ücretsiz de var arkadaşlar. İkisini de paylaşacağım yorum kısmına. Ücretsiz gruba da katılabilirsiniz. Oradan da yarına maç paylaşımı yapacağım. Yine YouTube katıldan da yapacağız. Bunun dışında kanala abone değilseniz abone olmanızı ve videoları beğenmenizi istiyorum. 3 günlük güzel bir serimiz oldu. Umarım bu seri devam eder. Tabi bugün 3 maç verdim. 3 maç biraz daha risk demek. Yani 2 maç bence bunun idealidir. Üçüncü maç tabii ki bülten geniş olduğunda insanı cezbediyor. Oranda katlanıyor. İnsan böyle daha çok kazanacağı için bir hoş oluyor. Ama bunun da olayı bu zaten. Daha çok maç yazdırıp sizi yatırmak. Dolayısıyla ikili şekilde de alabilirsiniz. İşte kornerle de alabilirsiniz. Veya ne bileyim Atletico Madrid'le Milan alabilirsiniz. Üçünü bir de alabilirsiniz. Tekli tekli de alabilirsiniz. Orası size kalmış. Ben bu 3 maçı sizlere öneriyorum. Herkese kuponlarımda bol şans diliyorum. Hoşça kalın.